Şimdi tabii Cenab-ı Allah femşu fi menakibiha ve külû min rizkih diyor. Yani yeryüzünün her tarafını dolaşın, Allah'ın verdiği rızıklardan yiyin. Başka ayet-i kerimelerde de o helak olmuş kavimlerin yerlerini ibretle gezin mealinde Cenab-ı Allah ibret almamızı bizden istiyor. Dolayısıyla ister Göbekli Tepe olsun, isterse başka yerler olsun. Buralarda bir takım insanlar yaşamışlar ve onca ilerlemişlik hallerine, medeniyet seviyelerine rağmen bir gün yok olmuşlar. Biz de yok olacağız, gideceğiz. İşte Ad ve Semud kavmi geçmiş. Yani Cenab-ı Allah bunları Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. Eğer bunların bilinmesi, bunların duyulması işe yaramayan şeyler olsaydı Cenab-ı Allah bunları anlatmazdı. Hele de bir de oralara gidip ya buralar Kur'an'da geçiyor, buralar zikrediliyor. Dolayısıyla buralarda şöyle insanlar yaşamışlar, şöyle günahlarından dolayı Cenab-ı Allah bunları cezalandırmış diye buralarda gidip de düşünmek, tefekkür etmek önemli bir vazife. Ama gidip de oralardan itibar almadan, yani oraların hallerinden bir ibret almadan gelmek o bir nasipsizlik olur. Allah muhafaza etsin. Onun için Müslüman buralardan ibret almalı. Ne kadar güçlü olursan ol, bir gün öleceksin. Ne kadar servet, saltanat sahibi olursan ol, Karun gibi zengini daha gelip geçmiş değil. Ama o da yerin dibine batırılmış servetiyle. Dolayısıyla bu dünya fani bir dünya. Oysa insan ebediyet için yaratılmıştır. Yani insan ebedi olmak için yaratılmıştır. Binaenaleyh ölümsüz bir varlıktır. Ölümsüz varlıktır derken, yani bu dünya hayatı son bulduktan sonra artık ölüm bizim hakkımızda sonlanmış olacak. İşte geçen bir imtihandaydık. 3 saat sürdü imtihan. Bu dünya hayatı da 3 saatlik bir imtihan. Bunun saati bizim bildiğimiz saatler gibi değil. Ama nihayetinde 3 saat sonra, 2 saat sonra, 5 saat sonra son buluyor. Orada son bulduktan sonra ebedi hayat başlıyor bizim için. Oraya yönelik hazırlık yapmaya vesile olması lazım bu tür şeylerin. Oralardan ibret almamız lazım. Cenab-ı Allah bunu bize nasip eylesin inşallah.